Merhabalar arkadaşlar. Bugün size çok özel bir çekim yapacağım. Misafirim Almanya'dan <laughs> geldi. Uzun zamandır beni takip ediyor. Bayağı yazıştık, randevu oluşturduk. O sıra eğitim girdi vesaire derken sonunda kavuştuk. Daha önce böyle upuzun çok güzel saçları varmış. Sarıya çevirtmeye çalışırken saçlar yanmış. Şimdi saçını ben ona hep o beni dinlediği için biliyor, söz vermiyorum ama şu uçlarda siyah gibi görüntü hissediyorum. Yanlarda, yanlara dedi küçük sık sık boyuyorum beyaz olduğu için dedi. Buralarda sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum ama yanları da ne kadar açılacak, ne olacak göreceğiz inşallah. Çok amacımız burada saçı yıpratmamak. Yıpratmadan en güzel ne renk yakalayabilirsek, beyazlar olduğu için böyle ışıltılı, sombre tarzı bir şey düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi açıcımı hazırlayacağım. Açıcımı hazırladıktan sonra da öncelikle buradan başlayacağım. Hep ne yapıyordum? Arkadan başlıyordum. Ama arkamız daha yumuşak renk olarak baktığımda buralar daha sert. O yüzden ön taraftan başlayacağım bu sefer açmaya. Şimdi arkadaşlar açıcımı hazırlıyorum. Beyaz ve maviyi karıştırdım. 30 ve 20 volümü karıştıracağım. 30'da da yapabilirim ama şimdi önlerde böyle sert bir siyahımsı görüntü var. Hani biraz yavaş ve gözlemleyerek gitmek istiyorum. 20 ve 30 volümü eşit oranda karıştırıyorum. Ondan sonra başlıyorum. Şimdi yanlara sürdüm arkadaşlar. Yanlar koyu olduğu için önce oralara sürdüm. Özellikle de termal kağıdımın arasına aldım. Çünkü hava serin biraz. İşlemin çok yavaş gitmesini istemiyorum. Biraz yavaş başladım. Şimdi ne yapıyorum? Buralara sürüyorum ama şurayı tarıyorum sadece. Buraya yoğun sürmüyorum. Neden? Burada boya sürmediği için kendisi daha doğal bir saç var. Aynı buradaki yoğunluğu buraya sürersem burası olur platin, burası açılmadan. O yüzden sadece tarıyorum. Oraya şöyle bir açıcıyı dokunduruyorum, öyle diyeyim. Ama yoğunluğu daha koyu gördüğüm, siyah gibi gördüğüm yerde bırakıyorum. Saçların uçları çok kuru. Müşterim çok panik durumda. Çünkü daha önce saçlarını kaybettiği için korkuyor. Ama uzun zamandır biz onunla yazışıyorduk. Sonunda kavuştuk. İnşallah güzel bir sonuca varacağız. Olabilirin ama kendisi dersini güzel çalışmış. Olabileceğin en güzeli ne çıkarsa saçım yorulmasın dedi. Ben hep öyle diyorum ya, size söz veremem. Çıkabilecek en güzel rengi çıkarmaya çalışacağız bugün. Bakalım neler olacak. Yoğunluğu burada bırakıyorum, koyu yerde. Yukarıda bırakmıyorum. Eldivenle çalışın mutlaka açıcılarda ve keratinde arkadaşlar. Birçok şeylerde görüyorum. Keratini çıplak el çalışıyorsunuz. O an bir şey olmayabilir ama sürekli bunu yaptığınızda ileride büyük sağlık sorunlarınız olabilir. Bizim keratinimiz çok iyi, bir şey yapmaz Da diyenler var ama sonuçta onlar bir kimyasal, tabii ki mutlaka zarar verecektir. Hani cildinize görünürde bir şey yapmasa bile ileride sağlık sorunu yaşayabilirsiniz. Keratini özellikle arkadaşlar meslektaşlarıma tembihliyorum. Elinizle sürmeyin, çıplak elinizle. Şimdi sürme işlemini bitirdim. İlk sürdüğüm yere geldim arkadaşlar. Baktım müşterimizin boyayı az sürdüğü yerler güzel gidiyor. Ama ön çerçeveye sürekli sürdüğü için burası bir nevi siyah gibi olmuş. Burada henüz çok bir oynama yok. Özellikle yüksekte girmedim. Daha önce bir yanma korkusu olduğu için yavaş yavaş gitsin dedim. Şimdi saçı bitirdim ama ne yapıyorum? Şöyle gelip bakıyorum. Şimdi bu daha iyi açılan yerlerdeki açıcı fazlasını alacağım. Daha koyu gibi yerlere çekeceğim. Hani yavaş gitsin istiyorum. Çok oranın artık ekstra açılmasına gerek yok. Önce buralar, koyu gördüğümüz yerler. Kontrol ediyorum. Bırakmıyorum yani. Bırakırsanız ne olur? Burası açılmadan burada aynı oranda açıcı durduğu için oralarda azıcık ileriye zamanda açılmaya iyice başladığında esnemeler olabilir. Onlara sebep vermemek için böyle kontrolünüzü yapın yani mutlaka. Şimdi açılma işlemimiz devam ediyor arkadaşlar. Doğal saçı gördüğünüz gibi sadece dokunduk geçtik. Diğer boyalı saçı açayım. Buralarda da fena değil. Bayağı yol aldı. Fakat önlerde hala direnmeye devam ediyor. Göstereyim. Yani ön çerçeve gidiyorsunuz ya, üst üste üst üste geldiğinde orası 2-3 kat daha yoğun oluyor. Şöyle göstereyim. Hala koyu burası. Şimdi tekrar ben saçımı bir kontrol edeceğim. Kademe kademe bakacağım. Atıyorum burayı yeterli gördüm. Şöyle sıyırıp bırakacağım. Tabii eldiven takacağım. Şöyle göstereyim. Yine fena değil ama yeterli değil. Çünkü şuralarımız hala siyah duruyor. Burası büyük ihtimalle daha önce açtırmıştım dedi. Asimetrik bir kesim yaptırmıştım dedi. Burası uzundu, diğer taraf kısaydı dedi. Burada koyuluk var. Diğer tarafa bakacağım şimdi. Eğer orada da varsa sonraki yaptığı boya kaynaklıdır. Evet, burası da koyu. Demek ki sonradan o çerçeve boya yaptığı boya bunu çok koyu yaptı. O yüzden zorluyor. Şimdi tekrar bir kontrol edeceğim. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar arkaları sonra yaptığımız halde arkalar gayet iyi gidiyor. Uçlar da yine fena değil. Şöyle göstereyim. Fakat önler defalarca sürekli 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 geçirdiği için hala zorluyor. Gördüğünüz gibi bayağı böyle kızılımsı kestane tonlarında kaldı. Şimdi ben çok zorlamak istemiyorum çünkü kalın telli bir saç. Kalın telli saçlar biliyorsunuz kırılmaya şeye daha müsait oluyor. İnce telli saçlar hani düşünüldüğünün aksine daha şeydir, dayanıklıdır. Şimdi bakıyorum, diplere de geçiyorum. Çünkü dip boya yapacağım. Ombre gibi, sombre tarzı bir şey atacağım. Buraları da zorlamıyorum ki çünkü bir daha pakete gireceği için düşük volüm gireceğim ama yine orada da biraz açıcı yiyeceği için buraları da çok zorlamıyorum. Bir tur komple böyle geçeceğim. Diplerde biraz kırıldığında yıkayıp diğer işleme geçeceğim.
Bunu da görmenizi istedim. Hani 4 numaralarda market boyalarında özellikle aynı siyah gibi etki yapıyor. Mümkün olduğunca arkadaşlar evde koyu seviyorsanız bile 5'in üstüne çıkmayın. Yani 3-4 olmasın. Siyah zaten olmasın. Görüyorsunuz sonucunu. 4 numara bile ne kadar zorluyor yani. Arkadaşlar saçımızın diplerini de geçtim. Uçlarına geçtim. Müşterimde panik atak var. Korkuyor. Saçım yandı mı yandı mı diye. Saç tabii ki yanmayacak. Onu umursamıyorum. Umursarsam şey olmayacak. Fakat uçlar ve önler görüyorsunuz hala koyu. Şimdi sombre gibi bir daha paket atacağım için, müşterim de aşırı korktuğu için zaten çok fazla böyle platin gibi ya da açık olmayacaktır bu saç. Şimdi saçımı yıkayacağım. Ondan sonra kalan işleme devam edeceğim. Gördüğünüz gibi hani bekleyebilirim biraz daha ama neden beklemiyorum? Çünkü ikinci kez paketi alacağımız için, yine açıcı süreceğimiz için beklemiyorum. Çünkü bakın burada tıkanıyor zaten. Zorlarsam da saç iyice kurur, zarar görür. Ama hep kontrol ettim. Havada soğuk olduğu için öyle yavaş da gittim. Ben kendi hızıma göre yavaş yaptım bu saçı. İnşallah sonuçta güzel bir şeye varacağız. Müşterimizin korkusu da geçecek. Ama şimdi bunu yıkadığımda böyle bakır kızıl bir şey çıkacak. Gördüğünüz gibi hala sert. Çünkü sürekli o ön çerçeveyi boyadığı için müşterimiz, o yüzden iyice saça oturmuş yani boya. Şimdi bunu yıkayacağım. Sonra da işleme devam edeceğim. Şimdi saçımızı yıkadık arkadaşlar. Şöyle uçlarından kesim, az bir kesim yaptım. Göstereyim. Müşterimizin saçı çok kıymetli. Gördüğünüz gibi uçlar hala koyu. Amacımız zaten paketlediğimizde uçları açmaya çalışacağız tekrardan. Ama zorlamayacağız. Yine düşük volüm gireceğiz. Müşterimiz çünkü çok panikliyor, çok korkuyor. Seni şikayet edeceğim dedim YouTube'da dedim kendisine. Hem Almanya'dan beni <laughs> bulup geldi hem hala korkuyor. Şimdi kalın telli bir saç, yine söylüyorum. Şöyle tuttuğumda ben o sertliği hissediyorum. Kalın telli saçlar arkadaşlar bunlardan daha birçoğunuz yanılıyor olabilir. Daha güçlü olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Açarken tamam zorluyor olabilir ama kırılmaya, kopmaya, yanmaya en müsait saçlar kalın telli saçlardır. İnce saçlar sizi yanıltmasın. Onlar daha elastikiyettir. Böyle çocuk saçı gibi düşün. Nasıl çocuk saçını maşa yaparsınız bozulur. Eski formuna döner sağlıklı olduğu için. Aynı bu işlemlerde de ince telli saçlar daha dayanıklıdır. Kalın telli saçlarda daha temkinli olun. Şimdi saçımızı kurutacağız. Ondan sonra ben ucuna koruyucu bir şeyler sıkmayı düşünüyorum. Sonra boyasını yapıp paketleyeceğim tekrar. Şimdi arkadaşlar dip ve araya süreceğim boyayı hazırlıyorum. 6-0 30 gram, 6-11 30 gram, şöyle göstereyim. Biraz da 5-1 koydum arkadaşlar. Altını açtık ve uçlar sert olduğu için birazcık böyle hani kumral olsun ama zayıf kalsın istemiyorum. Şeyler 30'ar gram, bu 20 gram kadar öyle söyleyeyim. 10 ve 20 volümü eşit oranda karıştırdım. Boyamı hazırladım arkadaşlar. Şimdi paketimi atıyorum arkadaşlar. Özellikle böyle biraz ince ince alıyorum. Bu sıyırdığımız yerleri tekrar boyayacağız. Şimdi burada neye dikkat ettiğimi göstereceğim size.
Parça parça böyle ince sıyırdığınızda saç daha ince kaldığında hem çizgiler çok belli olmaz hem de açılımınız daha güzel olur. Şimdi kağıdımı koyuyorum. Şimdi bakıyorum ne yapıyorum? Önler daha koyu. Buraya güzel yoğun sürüyorum. Ama buralar daha açık. Buraya hafif sürüyorum. Eğer buraya da o yoğunlukta sürersem zaten açık olduğu için daha açık olur ya da yıpranabilir. O yüzden dengeliyorum bunu. Uçlar koyu. Uçlara yine güzel böyle karıştırıp sürüyorum. Ama şu koyu gördüğüm yere özellikle açıcıyı açık gördüğüm yere göre bir tık daha fazla sürüyorum. Bunu ister böyle kapatın arkadaşlar. İster ben katlıyorum bazen, öyle de kapatabilirsiniz. Şu şekilde. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Şimdi ben bitirdim arkadaşlar. Tuana'ya pasladım. Tuana kalan bu sıyırdığımız diplere güzel masaj yaparak boyamızı yediriyor. Önden başladık biliyorsunuz. Çünkü önlerimiz daha koyu. Arada paketleri mutlaka kontrol edin. Ekstra ekstra bir şey olmasın diye folyolarla sardım. Bunlar ısıtmadığı için daha yavaş gidecek. Zaten düşük volüm hazırladım. Yani yapılabilecek her şeyi yaptık burada. Şimdi saçımız gayet güzel gitti arkadaşlar. Açılmaz diye düşündüm ama ön taraflarda koyu olan yerlerde belli bir oranda açıldı. Önden başladığımız için dengelendi. Bakın burayla orası eşit gibi. Şimdi amacımız çok sarışın yapmak değil. Çünkü saçı yormamak ilk şeyimiz burada. Müşterimizin çok büyük korkuları vardı. Daha önce saçı yandığı için. Şöyle bakıyorum. Bunları daha sonra paketledik ama önlerle arkalar dengelendi. Sombre gibi yapacağımız için şimdi lavaboda güzel akıtacağım. Saçı tararken bu saçın dibindeki küllü koyu boya bunun cilasını da yapacak aynı zamanda. Şimdi saçı yıkamaya alıyoruz. Evet arkadaşlar, saçımızın finali, saatlerdir uğraşıyoruz. Bu kadar açtık ama sıfır yıpranma, hiçbir yıpranma yok. Şimdi şöyle çekeyim. Akşam ışığından siz biraz daha farklı görüyorsunuz. Şöyle normalini görüyorsunuz. Güzel bir sombre tarzı oldu. Müşterimiz şimdi bunu kullanacak. Biz ona dip boyasını da söyledik devamında ne yapacağını, yurt dışından geldiği için. Ondan sonra daha ilerleyen zamanlarda tekrar bir bu sefer komple açma vesaire yapmayacağız. Tekrar paketle biraz daha açacağız. Öyle öyle daha açığa gidebilir. Hem saçları uzamış olur, uzatmaya çalışıyor çünkü daha önce yandığı için. Şöyle göstereyim. Dibimizi özellikle çok açık tutmadık. Çünkü alt açık olduğu için atacak, bir tık atacak. O zaman daha da güzel olacak. Aynı şekilde buralarda.